Arkadaşlar öyle bir strateji buldum ki bu yöntem yatırım yapma şeklinizi tamamen farklı bir seviyeye taşıyabilir. Videomuz en fazla 30 dakika sürecek ama bu 30 dakikanın sonunda çok güçlü bir dip ve tepe tespit edebilen sisteme sahip olacaksınız. Bu sistem piyasalardaki gürültüyü susturup sadece sinyal kalitesine odaklanmamı sağlıyor ve bunu ücretsiz bir şekilde sizinle paylaşacağım. Tek ricamsa videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Peki bu stratejiyi nereden öğrendim? 20 yıldır piyasada olan deneyimli bir borsacı abimden öğrendim arkadaşlar. Bana dedi ki bu sistemi kullanmadan işlem yapmıyorum. Ben de sizlerden bahsettim ve bu sistemi sizlerle paylaşmak adına testlere başladım arkadaşlar. Sistemi alıp ve inanılmaz bir başarı gösterdi. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Öyle bilgiler vereceğim ki arkadaşlar sizlere hepiniz şok olacaksınız. Yani sistemdeki indikatörleri A'dan Z'ye anlattığım zaten sizler de ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle sistemimizde iki tane SMA indikatörü bir de Süper Trend indikatörü kullanıyoruz. Buradaki sistem Bitcoin'de, altcoin'lerde ve Forex'te çalışıyor. Başlangıçta günlük grafikler olmak üzere saatlik grafiklerde en iyi şekilde çalışmakta arkadaşlar. Sizlere birçok yöntemden bahsedeceğim. Örnek olarak kesişimi nasıl yaparsa, çizgiler ne tarafa doğru bakarken kesişim yaparsa buradaki yükseliş veya buradaki düşüş gelir. Yani bunları nasıl tespit edebiliriz? Hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Altın değerinde bir video olacak. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle tradingview.com sitesi üzerinden göstergeleri tıkladık. Buraya SMA yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada karşımıza bakın hareketli ortalama basit indikatörü çıkıyor. Buradaki indikatörümüze tıkladık ve grafiklerimize entegre ettik. İki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. İki kere tıkladıktan sonra şöyle öncelikle burayı gizleyeyim. Buradaki indikatörümüzün kesişimleriyle sinyalleri tespit edebiliyoruz. Ancak öyle bir kuralımız var ki şuradaki kesişimle şuradaki kesişimin arasında fark var. Buradaki kesişime baktığımızda ardından büyük bir yükseliş trendi geliyor. Ancak buradaki kesişime baktığımızda ardından büyük bir trend gelmiyor. Direkt aşağı yönlü hareket ediyor. Yani bu sinyal bizim için yanlış bir sinyal. Buradaki sinyal ise bizim için doğru bir sinyal. İşte sadece bu kesişimlerden doğru sinyalleri nasıl tespit edebileceğimizi bu videomuzda öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu indikatörlerimizin ayarları bölümüne gelelim. VIP sinyal grubuma hoş geldiniz. Forex ve kriptoda otomatik sinyaller anında telefonuna geliyor. Benim açtığım işlemlerin aynısını sen de alıyorsun. YouTube'daki Porsche alma challenge canlı işlem videolarımda bunun kanıtını görebilirsin. Kendi yazdığım dünyanın en yüksek başarı oranına sahip indikatörümün sinyallerini kullanıyorsun. Alım noktan belli, hedefin belli, özel kasa yönetimiyle kaybetme şansın sıfıra yakın. %0 komisyonla işlem yapıyorsun. 500 dolarlık yatırımında 500 dolar daha bonus USDT kullanıyorsun. Yani kasan 1000 dolar oluyor. İlk kayıtta yatırımsız 30 dolar hesabına geliyor. Normalde aylık 100 dolar ama şu an tamamen ücretsiz. Bu fırsat sonsuza kadar sürmeyecek. Açıklama kısmındaki formu doldur ve grubumuza ücretsiz katılarak kazananların arasına sen de katıl. Öncelikle iki indikatörümüzün ayarlarını yapacağız.
Girdilerde 20 ayarını kullanıyoruz arkadaşlar. Stilde ise bir renk veriyoruz buradan hareketli ortalamaya. Mavi olarak rengimizi güncelledik. Sonrasında tamama bastık arkadaşlar. İkinci indikatörümüzün ayarlarına geldiğimizde ise bunu 200 olarak güncelliyoruz. Bu çok çok önemli. Bildiğiniz gibi bir EMA stratejimiz var ya, altın kesişim deniyor. Ondan da kısaca hemen bahsedeyim. Bu ayarı gösterdikten sonra 200'e sarı çizgi olarak bu şekilde düzelttik arkadaşlar ve tamama bastık sarı ve mavi şeklinde. Şimdi burada kesişimlerden sinyaller alacağız. Bunun benzerini şöyle göstereyim sizlere. Üstel hareketli ortalama arkadaşlar. Bunu birçoğunuz duymuşsunuzdur. Traderların aşina olduğu Golden Cross, yani kesişimlerden bizlere altın kesişim sinyalini veriyor arkadaşlar. Şöyle 200'e 50 bir tanesini renklendirelim. Şimdi Golden Cross'ta nasıl bir mantık var? Sarı çizgi yani EMA 50 EMA, mavi çizgiyi yani 200 EMA'yı yukarıdan aşağı doğru kesiyorsa düşüş sinyali veriyor. Aşağıdan yukarı doğru kesiyorsa da yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Mantığı bu kadar basit. Ancak buradaki sistemimizde SMA'yı kullanıyoruz ve 20'ye 200 ayarını kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki SMA sinyalleri biraz daha erken sinyaller verecek ve süper trend indikatörüyle de bunu destekleyeceğiz. Şimdi çok önemli bir kuralımız var arkadaşlar. Bakın bu kesişimlerde çok önemli bir kuralımız var. Hani bunu bir yere not edin. Çok işinize yarayacak bir yöntem. Şimdi arkadaşlar buradaki SMA indikatörlerimizin kesişiminin bu şekilde büyük yükselişlere sebebiyet vermesi için şuradaki görüntüyü görmemiz gerekiyor. Öncelikle sarı çizginin olabildiğince düz olması gerekiyor. Yani sarı çizgi hiçbir şekilde aşağı doğru bu şekilde gitmeyecek keskin bir şekilde veya yukarı doğru bu şekilde keskin bir şekilde gitmeyecek. Sarı çizgimiz ne kadar düzse, örnek buradaki örneğimizdeki gibi bakın, ne kadar düzse bizim için sinyal o kadar güçlüdür. Şimdi sarı çizgimizin bu şekilde dümdüz seyrettiğini varsayalım ve mavi çizgimizi şöyle oluşturalım. Mavi çizgimizin de buradaki sarı çizgiyi bu şekilde doğal bir kesişimle kesmesi bizim için en güçlü sinyaldir. Bakın tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi. Yani ne bu şekilde bakın çok yukarı bakıyor ne de şuradaki gibi aşağı doğru bakıyor, bakın şuralardaki gibi. Tam bizim istediğimiz gibi bakın şurada görmüş olduğunuz gibi olabildiğince düz. Yani düz olacak buradaki çizgimiz, sarı çizgimiz düz olacak ve kesişim burada gerçekleştiğinde bu bizim için güçlü bir sinyal oluyor. Peki düşüş sinyallerinde nasıl sinyaller almalıyız? Yine aynı şekilde olabildiğince, zaten hani dümdüz olması çok zor, onu söyleyeyim. Hani sarı çizginin bir çizgi şeklinde şöyle sarıya boyayalım. Dümdüz olması çok zor. İlla hani biraz yukarı veya aşağı bakabilir. Olabildiğince düz olması ve bu sefer de mavi çizginin yukarıdan aşağı doğru kesmesi bizlere güçlü bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Hani bunu da altın kesişim olarak belirleyebilirsiniz kendi sistemlerinizi kullanırken. Uzun vade grafiklerde saatlik, işte 4 saatlik, günlük gibi uzun vadeli grafiklerde gerçekten arkadaşlar çok güçlü sinyaller veriyor. Mesela buna baktığımız zaman Biraz daha düzleşmiş. Mesela şuralarda kesişim olsa bizim için daha iyi bir sinyal. Ancak olabildiğince hani burada da biraz daha düze yatkın olduğunu görüyoruz. Hani şu şekilde kesişimleri de kabul edebiliriz arkadaşlar. Yani sarı çizgi böyle aşağı doğru gitmeyecek veya çok fazla yukarı doğru çıkmayacak. Hani düz giderken olabildiğince düzken gelen kesişimler aşağıdan yukarıya ise yükseliş sinyali verir. Yukarıdan aşağıya ise de düşüş sinyalleri verir arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş ve düşüş sinyallerimizi tespit ediyoruz bu sistemimiz sayesinde. Yani diyelim ki işte şöyle bir sinyal geldi. Bizim için çok güçlü bir al sinyali oluyor. Ucuzdan al, pahalıdan sat mantığında uzun vadeli bir alım yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi süper trend indikatörümüzün bu stratejide yerinden bahsedelim hep birlikte. Öncelikle grafikleri incelediğinizde Forex varlıklarda veya Bitcoin'de şöyle grafikleri genel olarak incelediğinizde süper trend indikatörümüzün güçlü sinyallerinin genel olarak sarı çizginin üzerinde gelmiş olduğunu görüyoruz. Süper trend indikatörümüzün de kurulumundan hemen bahsedelim. Göstergeleri bir kez tıklıyoruz ve buradan süper trend yazdık arkadaşlar. Bakın karşımıza direkt olarak çıktı. Buradan tıklayıp grafikleri entegre edebilirsiniz. Ayarlarımız 10'a 2 şeklinde olacak. Stilde ise buy ve sell açık bırakıyoruz. Bar altı ve bar üstünü açık bırakıyoruz ve tamama bastık arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde şu anda hazır ve şimdi sistemimizden nasıl buradaki buy sinyallerini ve sell sinyallerini en doğru şekilde kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Şimdi genel olarak baktığımızda sell sinyallerinin de bakın görmüş olduğunuz gibi sarı çizginin altında doğru bir şekilde çalıştığını, buy sinyallerinde sarı çizginin üzerinde genel olarak doğru şekilde çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın buralarda görmüş olduğunuz gibi çok iyi teyitler alabiliyoruz. Bunun yöntemini de sizlere anlatacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar buradaki kesişim istediğimiz gibi olduktan sonra ve sarı çizgi ve mavi çizginin arasındaki mesafe gitgide yükseldikten sonra gelen buy sinyalleri bizlere yükseliş sinyalleri veriyor. Yani koşulumuz burada buy sinyallerinin sarı çizginin üzerinde olması ve mavi çizgi ve sarı çizginin arasında belli bir mesafe olması. Genel olarak yükseliş trendinin dip noktalarını bu şekilde belirliyoruz ve büyük bir yükseliş trendini buy sinyalleriyle takip edebiliyoruz arkadaşlar. Ara ara alım bölgelerinde bu şekilde saptayabiliyoruz bu sistem sayesinde. Aynı şekilde Bitcoin'de de bu sinyaller geçerli. Kesişim sonrasında gelen buy sinyallerinde parçalı alımlar yapılabilir bu şekilde. Genel olarak dip noktalarda aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuzun en önemli bölümlerinden bir tanesi, yani tamamıyla aslında videomuzun hepsi arkadaşlar buradaki bölüm içinde. Bu yüzden sonuna kadar izleyin diyorum videoları. Şimdi kesişim olduktan sonra tamam geldik buradan. İstediğimiz gibi bakın dümdüz gidiyor, gayet iyi. Kesişimimiz de gerçekleşti. Bu bizlere olumlu bir trendin başladığını söylüyor. Çok güzel. Sonrasında mumlar devam etti, devam etti ve buradaki bazı düzeltme noktalarında alımlar yapılabilir. Örnek, burada bakın mumlar üzerinde değil mi? Genel olarak üzerinde seyretmiş olduğunu görüyoruz. Ancak burada mumların yavaş yavaş altına inmiş olduğunu ve tekrar yukarı doğru çıkmış olduğunu görüyoruz ve bu mumda bir buy sinyalimiz gelmiş. Bunu aklımızda tutalım, tamam mı? Devam edelim. Sonrasında tekrar üzerine çıkmış ve altına indikten sonra bakın bir süre seyretmiş. Aşağısında belli bir süre seyrettikten sonra yine kesişime çok yakın bir bölgede yine buy sinyalimiz yanmış.
Devam edelim. Şöyle. Bakın. Sonrasında bakın şuraya inmiş mi? Biraz daha inmiş bakın. Aynı şekilde bunu da kabul edebiliriz. Çünkü altına inmiş. Mumlarımız mavi çizginin altına bakın inmiş. Tekrar yukarı doğru çıktığında yine bir buy sinyali gelmiş. Buraya odaklanalım arkadaşlar. Çok önemli burası. Sonrasında tekrar bakın aşağısına inmiş mumlar mavi çizginin. Tekrar üstüne çıkarken buy sinyalimiz gelmiş. Bu gibi bakın aynı şekilde burada da var. Burada da var. Bunun devamında çok fazla bir yükseliş gelmemiş. Belli bir yükseliş gelmiş. Ancak zaten genel olarak karları buradan alıyoruz. Burada ortak nokta nedir arkadaşlar? Kesişimin sonrasında gelen fiyatların mavi çizginin altına inmesinden sonra buradaki üstüne çıktığında çok yakın bir noktada olması gerekiyor arkadaşlar bakın. Ya çıktığı mumda ya da 1-2 mum sonra bakın. Görmüş olduğunuz gibi üstüne çıktı, buy yandı. Bu şekilde sinyaller görüyorsak eğer bakın üstüne çıktı, buy yandı. Şöyle altına indi, üstüne çıktı, buy yandı bakın çok kısa bir sürede. Aynı şekilde bakın üstüne çıktı, buy yandı bir veya iki mum içerisinde. Bu sinyalleri görüyorsak olumlu bir trendin düzeltme noktalarını saptıyoruz ve şu gibi noktalarda işlemlere girip yükselişi bu şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Burada aldık bakın devam etti, aşağı gitti, burada aldık. Tekrarladı. Zaten burada çok büyük bir kar elde ediyoruz arkadaşlar. Yine aşağı indi, buraya geldi, tekrar aldık. Fiyatlar yukarı çıktı sonrasında. Hani bu noktalarda zaten elimizden geldiğince tepe noktalarda satmaya çalışalım arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Satış konusunda da sizlere şöyle bir bilgi verebilirim. Mavi çizgi ve fiyat çizgimizin, yani şöyle göstereyim sizlere. Direkt fiyat çizgisine en benzer görseli alacağım. Bakın mesela burada aldık. Sonrasında fiyat yükseldi. Alçaldı, tekrar yükseldi. Devam etti böyle. Bakın devam ediyor. Sonrasında fiyat çizgimiz bakın buradaki noktalarda mavi çizgiyle olabildiğince bakın uzak değil mi? Ne kadar da uzak. Yani burada çok ekstrem derecede alımlar olduğunu ve tepe noktada olduğumuzu anlıyoruz. Ve artık buralarda çıkış yapabiliriz. Yani mavi çizgiye ne kadar uzaksak bizim için risk o kadar fazladır. Artık çıkışımızı yapabiliriz arkadaşlar. Hani sistem üzerinde gerçekten çok çalıştım. Hani çok fazla bilgi aldım. Çok fazla soru sordum. Ve en iyi şekilde sistemi anlamaya çalıştım arkadaşlar. Sizlerin de çok çok işinize yarayacağından emin olduğum bir sistem. Özellikle düzeltme noktaları bölümlerinde çok işinize yarayacak, çok da faydalar sağlayacağından emin olduğum bir sistem arkadaşlar. Peki bu sistem short sinyalleri için çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Hani büyük düşüşleri de bu sistem sayesinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mavi çizgi sarı çizginin altındayken gelen sell sinyalleri bizler için düşüşleri temsil ediyor arkadaşlar. Düşüş sinyalleri veriyor genel olarak ve büyük düşüşleri de saptamış olduğunu göreceksiniz. Buradaki sell sinyallerinin bu şekilde arkadaşlar. Şöyle Dilediğiniz kadar sizlerle backtest yapabilirsiniz. Çünkü burada ne yapıyoruz? Trendi onaylamış oluyoruz. Şöyle bakın. Zaten düşüş trendinde olduğumuzu biliyoruz. Mavi çizgi sarı çizginin altında olduğu için ve gelen sell sinyallerini de burada ekstra teyit olarak alıyoruz ve burada short pozisyonları sinyallerini alabiliriz arkadaşlar ve mesafe ne kadar fazlaysa o kadar güçlü bir trend olduğunu anlıyoruz. Bakın çok fazla mesafe var arada. Bu bizlere güçlü bir düşüş trendinde olduğumuzu söylüyor. Örnek mesela burada sell sinyalimiz geldi. İşleme girdik. Bakın aşağı yönlü gittiğinde bu şekilde arkadaşlar fiyatların sürekli olarak aşağı doğru gitmiş olduğunu görüyoruz. Burada satış noktası belirlemede aynı şekilde. Diyelim ki bir short işleme girdik. Buradaki güncel fiyat, yani mumların kapanış noktaları buradaki mavi çizgi olabildiğince uzaktayken pozisyondan çıkılabilir arkadaşlar. En mantıklı satış yöntemi de bu şekilde. Long işlemleri de girilebilir. Aynı şekilde bakın bu da bir long işlemi. Mavi çizgiden uzaklaştığında satış yapılarak kar elde edilebilir. Bu şekilde arkadaşlar, yani büyük yükseliş trendlerinde zaten en doğru noktalar her zaman buluyor. Dip noktaları çok güzel bir şekilde tespit ediyor. Ve sadece iki tane SMA indikatörü ve bir tane süper trend indikatörü var arkadaşlar. Örnek mesela şöyle bir bakalım. İki tane SMA indikatörü kullanabileceğimiz bir indikatör var mı diye bakacağım. Onu da vermeye çalışayım. Şu olabilir. Şöyle yaparız. Aynen. 20 yapsak bunu olmuyor mu? Yok. Olmayacak galiba. Şöyle bir tane buldum şimdi. 20'ye 200. Bakalım aynı mı? Evet, tamamıyla aynı. Bir tanesi sarıydı, bir tanesi maviydi. Çünkü hani biliyorsunuz TradingView'da 3 indikatör kullanılmıyor, yani zorluk yaşamayın diye. Yani birini kapatıp diğerini kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde kolaylık sağlamış olayım sizlere. Ne olacak? Tamamıyla aynı değil mi? Evet. Tamamen aynı şu an. Bunları arttırabiliriz. Tamam. Yani burada 2 SMA yerine buradaki SMA'yı da kullanabilirsiniz. Bunun için şöyle aratacaksınız. 2 EMA artı 2 SMA şeklinde aratabilirsiniz. Şöyle 2 SMA şeklinde aratıp şuradaki bakın. Jacob Mayo isimli arkadaşın yazdığı indikatörü kullanabilirsiniz. Buna tıklıyoruz. Geldik buradan ayarlardan hemen. 20'ye 200 yaptık. Stilde bunları kapattık. Bunları açık bıraktık. Bu bizim istediğimiz sinyalleri bizlere verecektir. Yani sistemi şu şekilde de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde verim alabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. 10'a 2 olarak kullanıyoruz dediğimiz gibi düzeltme noktalarını zaten anladık. Gerçekten çok güçlü bir strateji arkadaşlar. Hani çok basit gibi görünüyor ama inanın hani çok çok iyi bir strateji. Dip noktalarda, düzeltme noktalarında ve zaten buradaki kesişimlerle o çok çok önemli. Buradaki çizgi düzken galiba Burayı değiştirmemiz gerekiyor yalnız. Bir saniye. Şöyle yapacağız. Aynen. Sarı çizgi düzken, olabildiğince düzken gelen kesişim sinyalleri çok çok önemli arkadaşlar. Mutlaka üzerinde çalışın. Çok güçlü bir sistem. Beğeneceğinizden eminim arkadaşlar. En iyi sistemlerle karşınızda olmaya inşallah devam edeceğiz. Sizler için gece gündüz çalışıyoruz. Bunu bilin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan VIP stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.